Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle 1'e kal. Bildiğiniz gibi ve daha önceki videoda ya da geri dönmüştüm. O yüzden ben bu bölüm devam edeceğiz. Ve Brancy'ye yardım ediyorduk hatırlarsanız. Yeni görevimiz Kral Kedi ile konuşun. Kral Kedi'yi şehirde bir yerlerde arayın. Evcil hayvan dükkanının yakındaki Kral Kedi. Evcil hayvan dükkanı. Evcil hayvan dükkanı. Ya polis amca yeter ama. Hep yakalayıp duruyorsun. Arkadaş bunun yüzünden Brancy'ye rahat rahat yaklaşamıyorum. Şuraya. Kral kedi ile konuşun. Onu diyor da kral kedi nerede? Bir yukarıya bir bakayım. Belki oradadır. Ha burada. Kral kedi. Kral kedi, kral kedi. Nerede? Evcil hayvan yerinde aklıma bir tek buraya geldi. Bir şey bulamadım. Şehirde bir yerlerde diyor ama. Yukarı çıkayım. Ki buradadır. Yok. Buralarda yok. Arkadaşlar hani şu buldum. Oğlum silah vardı ya. Onu alacağım ya. Depo dolu deyip duruyor. Bunu al. Bir dakika. Silah nerede?
Ev 51 mi? Silah nerede ya? Kral kedi derken ne demek istiyor? De şöyle bir şey var. Çok garip. Evcil hayvan dükkanı derken burada ne dükkan var? Bir bu amca var. Ama kral kedi, kral kedi. Vallahi bulamadım. Yok buna gelmeyeyim yoksa sabah polis amca acımıyor. <gasps> Burada mı? Bu mu? Ha? Nereye gitti? Nereye gitti? Kral kedi ile konuşun. Kral kedi buradaydı da onunla nasıl konuşacağım? Ha, bu mu acaba? Ha, pembe kediyi bul. Pembe kedi. Yani pembe renginde. Şurada. Bakın arkadaşlar. Tepede. Yani ağacın üstünde. Orada dur ufaklık. Pembe kediyi kral kediye ver. Şuraya gideyim. Geldim kral kedi. Getirdim kedini. Heh. İşte kedin. Bunun kedileri mi kaçırılmış? Kutuyu kedilerle birlikte alın. Kedilerin olduğu kutuyu Brancy'ye. Mavi Dendroid'le konuşun. Dendroid mi? Ne saçma isim.
Neydi? Mavi dendroid ile konuş. Mavi dendroid. <gasps> Bu mu? Mavi dendroid. Bisikleti bulun. Bisiklet. Bisiklet, bisiklet. Bisiklet. Bu mu? Yok, bunun tekeri 40. Tekeri burada. Etrafa bir bakayım. Kesin bir yerlerdedir. Şuralara bakayım. Bayan Agatha'da hiç yoktur herhalde. Peki ya burada? Yok canım. Buralarda ne arasın? Düşünüyorum, düşünüyorum. Ya Bayan Agatha da olabilir diye düşünüyorum ama olur mu ki? Vallahi bilmiyorum. Varsa da vallahi şaşırırım. Yani burada olmaz arkadaşlar. Çünkü evcil hayvan dükkanında falan bisiklet ne arasın? Yukarı bakayım. Bisiklet bisiklet yok bunda. Bu Bayan Agatha'nın ile ilgili bu. Ya burada mıdır? Bayan Brancy'nin, Bay Brancy'nin evinde bir şey yok. Ne yapayım? Buralarda bisiklet bisiklet yok. Bir tek bulduğum şey bu. Alamıyorum da. Belki buralarda bir yerlerdedir. Hem nasıl görünümü var?
Bizimkine benziyor. Sanki tıpatıp aynısı gibi. Bir bakayım. Tıpatıp aynısı. İyi de bunları alamıyorum. Arkadaşlar bence bir iki reklam izleyeyim. Ve belki bir ipucu bulursam eğer diğer videoyu yeniden açarım. Bir dakika bekleyin. Tepelerde falan mı? Heh. Arkadaşlar videoyu şu an durduruyorum. Çünkü reklam var. Şimdi bir dakika bekleyin. Arkadaşlar ipucu aldım ve nerede olduğunu buldum. Şimdi bakın. Komşunun bisikleti var. Yani komşunun evine gideceğiz. Komşu da canımı biraz sıkıyor. Yakalıyor yakalıyor canımı sıkıyor. İşi yapamayacağım. Ateş. Eyvah olmadı. Biraz üstte nişan almam gerekiyor. Ya kaçıyor ama bu. Buldum. Eğer beni görürse hemen. Tamam girdim. Bir bakayım. Bisikleti var mıymış? Şuradan bir elma alayım. Ya bir türlü tutturamadım. Biraz yüksekten. Ya olmuyor. Buna bir şey işlemiyor.
Hah. Silahım var. Silahımı kullanırım. Hazır burada dart varken. Şöyle nişan alayım. Al. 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 Eyvah. Beni görecek. Nerede ki bu bisiklet? Nerede? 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 Buralarda ne arasın? Burada inme ihtimali var mı? Burada yok. Burada. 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 Bisikleti mavi dendroid. Roid. Ver. Aldım. Hem de götüreyim de şu mavi dendroid ne? Dir mutlu olsun. Al bakalım bisikletini. Çok sevdi. Tahtaların bulunduğu kutuyu alın. Tahtaların olduğu kutuyu Brancy'ye verin. Tamam. Brancy'ye hızlıca vereyim. Polis amca nerede? Ona göre gideyim. Wow. Yok. Öyle gidersem beni görür. Umarım işe yarar. Bunu başaracağım. Bay Brancy getirdim. Getirdim, alın. Aa, el sıkıştı. Yukarı baktırdı. O da ne be? Komşunuzu bir mini oyunda yenmeniz gerekiyor. Ya polis amca ya. Bir kere.
Ha, eve girince yakalamıyor. Ama arkadaşlar bizim karakterimiz her neyse futbolu çok seviyor. Herhalde. Ne? De komşunuzu bir mini oyunda yenmeniz gerekiyor. Hangi mini oyunda? Ya polis amca yeter ama. Nasıl birisiniz bilmiyorum ama beni korkutmuyorsunuz. Ya. Hı. Al bakalım. Anlaşıldı, anlaşıldı. Bir. Üf. Çekilsene oradan ya. Görmüyorum. Ya. Ya şu bir çekilmiyor ki. Hı. Bu da tamam. Bu da bitti. Başka. Başka, başka, başka. Ben sana şimdi gösteririm. Hı.
Şimdi bir tane kaldı. Ya bu neden gitmiyor? Heh. Bir fikrim var. Signal Nose. Ödüm koptu. Ama en azından yendik değil mi? Ha, altın kilidi aç. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer bu tür serilerin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.